Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, on birler ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Evet, şimdi devam ediyoruz çalışmalarımıza ve tepkime hızına etki eden faktörlerdeyiz. Burayı iki bölüm ayırmıştım ve ilk bölümü bu dersimizde anlatacağız. Haydi bakalım kitabımızı elimize alalım. Sayfa yüz otuz altı ile yüz otuz sekiz arasını işleyeceğimizi söyleyelim. Umarım size fayda sağlayan güzel bir ders videosu olur arkadaşlar. Evet. Şimdi reaksiyon hızını etki eden faktörler deyince tabii ki buradaki reaksiyona giren maddelerin cinsi burada tabii ki etkilidir. Aynı zamanda reaksiyona giren maddelerin derişimi de burada etkilidir. Yine basınç hacim etkisi var. Çünkü bunlar gaz fazında gerçekleşen tepkimeler olunca basıncın hacimin etkisi mutlaka oluyor. Sıcaklık etkisi oluyor, katalizör etkisi oluyor ve temas yüzeyi etkisi oluyor. Bunları tek tek göreceğiz. Bu dersimizde birinci ve ikinci değişkeni beraber görmeye çalışalım. Şimdi öncelikle reaksiyona giren maddelerin cinslerine bakarsak arkadaşlar, şimdi her tepkimenin tabii ki aynı hızda olması mümkün değil, değil mi? Bazı yanmalar mesela çok hızlı gerçekleşir. Mesela burada doğal gaz yanması diyebiliriz, giruza patlaması diyebiliriz. Ama mesela demirin paslanması olayı çok yavaş gerçekleşir, değil mi? Mesela demirin pas oluşturması işte böyle aylar e, süren bir olaydır diyebiliriz. O yüzden mesela yanma olayları bakarsanız eğer burada ametal yanıyorsa veya organik bir madde yanıyorsa bunlar genellikle nispeten hızlı gerçekleşebilir. Ama böyle bir metalin yanmasından bahsedersek bunlar tabii ki yavaş gerçekleşebilir diyoruz. Evet, burada bakın tepkimeler vermiştik, görüyorsunuz ki. Burada mesela metan gazı yanmış, kükürt katısını yakmışız, hidrojen gazını yakmışız. E burada baktığımız zaman bunlar nispeten biraz daha hızlı gerçekleşebilir. Kime göre? Metallere göre diyebiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Mesela nötrleşme tepkimesi deyince ne anlamamız lazım? Asit ve baz tepkimeleri anlayacağız, değil mi? Mesela burada örnek vermişiz. H C L bir asittir. Sodyum hidroksit de bir bazdır. İşte ne olmuş? Sodyum klorür ve H iki O açığa çıkmış. İşte bu da nispeten hızlı tepkimeler arasında sayabileceğimiz bir tepkimedir diyebiliriz. Örneklere devam edelim bakalım. Diyor ki hava yastığının e, şişmesi, patlaması. Gençler bu da zaten hızlı gerçekleşmek zorunda, öyle değil mi? Mesela burada sodyum azit maddesi var. Bu azot gazını oluşturuyor, görüyorsunuz ki. Bu azot gazı da oradaki o yastığı şişirerek o kişinin hayatta kalmasını sağlayan bir oraya engel oluşturmuş oluyor. O yüzden bu tepkimenin tabii ki hızlı gerçekleşmesi gerekir. Yine paslanma olayının yavaş gerçekleştiğini size söylemiştim. Bakın buradaki metallerin yanması yavaş gerçekleşen olaylara örnektir. Devam edelim. Arkadaşlar sindirimde özellikle yağ, protein gibi, karbonhidratlar gibi e, sindirimler, hidrolizler çok yavaş gerçekleşir tabii ki arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir biyolojik bir tepkimeyi de örneklemişiz aslında bakarsanız. Yavaş gerçekleştiğini söyleyebiliriz.
Evet, iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler en hızlı gerçekleşen tepkimelerdendir ve arkadaşlar burada şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer tepkimede zıt yüklüler varsa, zıt iyonlar varsa bunlar en hızlıdır. Evet. Mesela bak burada iki tane tepkimemiz var görüyorsunuz ki. Birinci tepkimede demir artı iki ile klor eksi bir iyonlarından demir klorür katısı meydana geliyor. Ötekinde ise demirin bu görüyorsunuz ki yanma tepkimesi. E ne olur burada? E, tabii ki arkadaşlar burada iyonlar tepkimesinin çok hızlı gerçekleştiğini, yani V birin V ikiden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Hani demiştik ya zıt yüklü tepkimeler e, tabii ki hızlı gerçekleşir. Normalde bakın şu tepkime de hızlı gerçekleşen bir tepkimedir. Yani yine iyon var ortamda ama aşağıdaki tepkimede zıt yükler var. Yani gümüş artı bir ve bromür eksi bir gibi iki tane burada iyonlarımız var. Ve burada V bir ve V iki dersek tabii ki V ikinin hızı V birden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bakalım şimdi burada ne var? Arkadaşlar gene burada kıyaslama yapacağımız bir iki tane e, burada tepkimemiz var. Şimdi eğer bir tepkimede ne kadar çok molekül işin içerisindeyse bu tepkimeler o kadar yavaş gerçekleşir. Mesela burada metan gazını yakıyoruz ama burada bakın dört karbonlu büte, e, büten gazını yakıyoruz. E şimdi bir karbonlu yakmakla dört karbonlu yakmak aynı şey değil tabii ki arkadaşlar. Bir karbonlu yakmak daha kolaydır. O yüzden mesela burada buranın hızını V bir, buranın hızını V iki dersek tabii ki V bir tek karbonla oluşan tepkimenin hızını ifade ettiği için V bir büyüktür V iki ifadesini kullanabiliriz. O zaman şunu söyleyelim. Molekül sayısı arttıkça tepkimelerimizin yavaşladığını söyleyelim. Şimdi öğrendiklerimizi şöyle bir e, biz burada özetlersek aslında olayımız şu olmuş olur. Zıt yüklü iyonik tepkimelerin en hızlı gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Gene aynı yüklü tepkimeler gelir peşine. Ama hani baktığınız zaman yer değiştirme tepkimeleri tabii ki hızlı gerçekleşir ama kovalent bağlı molekül tepkimeler en yavaş gerçekleşendir diyebiliriz. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi bununla alakalı bir tane soru yapalım bakalım. Demiş ki bakın bize burada üç tane tepkime vermiş. Birinci tepkime var, ikinci tepkime var ve üçüncü tepkime var. Burada oda koşullarında gerçekleşen bu tepkimelerin acaba hızlarının karşılaştırılması hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Birinci tepkimede ne olmuş? Hidrojen gazı yanıyor. Hepsi yanma tepkimesi aslında. İkinci tepkimede metan gazı yanıyor. Üçüncü tepkimede demir katısı yanmış. Şimdi demir katısının yanması bir kere en yavaştır. Onu bir kere söyleyelim. Peki acaba metan gazının yanması mı, hidrojen gazının yanması mı? Şimdi hidrojen gazı çok rahat bir şekilde yanabilir. Yani bir tek hidrojen ne yapar? Hemen suyu oluşturabilir. Ama metan gazı yanması için önce karbon ve hidrojenlerin buradan ayrılması lazım. Karbonlar burada oksijenle birleşerek karbondioksit, hidrojenle buradan e, suyu oluşturacak falan. Biraz daha işimiz zor gibi. O zaman ne olur burada? En hızlı tepkimemiz birinci tepkime olur. Ortada da ikinci tepkime olarak yazabiliriz. O zaman ne diyeceğiz? bir büyüktür iki, iki büyüktür üç diyeceğiz. Cevap da bu durumda A şıkkımızdır diyoruz.
Diğer sorumuzdayız. Gene burada üç tane tepkimemiz var. Bunların bize hızının kıyaslamasını sormuş. Hemen bakalım. Şimdi birinci tepkimeye bakarsak arkadaşlar zıt yüklü tepkimeler, zıt iyonlar var görüyorsunuz ki. O yüzden bu tepkime en hızlı gerçekleşir. Bu arada bak bir şey daha söyleyeyim. Mesela şöyle bir tepkime olsaydı magnezyum artı iki ve kükürt eksi iki olsaydı mesela burada hangisi e, daha hızlıdır dersek arkadaşlar yük arttıkça tabii ki hızımız artar. Yani burada mesela dört nolu tepkimemizin hızı en hızlıdır diyebiliriz. Mesela buna dört deseydik mesela bu en hızlıydı. Tamam mı? Neyse burada bir en hızlı tabii ki e, görüyorsunuz ki. Peki diğerlerine bakarsak arkadaşlar burada gene iyonlar var. Zıt olmasa da iyonlar var. O zaman tabii ki üçüncü tepkimeye göre ikinci tepkimemizin daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Hani zıt yüklü olmaz ama yine iyonların tepkimesi de hızlı gerçekleşir. O yüzden ne diyeceğiz? bir büyüktür iki, iki büyüktür üç diyeceğiz. Cevap da bu durumda ne oluyor? A seçeneğimiz oluyor diyoruz. Geldik şimdi reaksiyona giren maddelerin derişimi. Arkadaşlar biz şimdi tepkime hızını nasıl yazıyorduk? Tepkime hızı eşittir K çarpı değil mi? Girenler üzeri N diyorduk. Yani girenlerin derişiminin n'inci kuvveti olarak yazmıyor muyduk? Evet tabii ki böyle yazıyorduk. Dolayısıyla burada e, derişimimiz artarsa hız ne olur? Hız tabii ki artar diyebiliriz. O zaman demek ki reaksiyona giren maddelerin derişiminin artması tanecikler arasındaki etkin çarpışma sayısını artıracağı için tepkime hızı ne olur? Artar diyebiliriz. Evet. Mesela burada inceleyelim isterseniz. Burada biz bir tepkime vermişiz. Bu tepkimeyi görüyorsunuz. Bu tepkime tek basamakta gerçekleşiyormuş diye düşünelim. O zaman burada tepkime hızımız ne olur? Tepkime hızı eşittir diyeceğiz. K çarpı X'in derişiminin birinci kuvveti çarpı Y'nin derişiminin yalnız karesi diyeceğiz. Çünkü Y'nin önünde iki var değil mi? Y'ye göre derece çünkü ikidir. X'e göre derece birdir. Tepkime derecesi de üçtür. Şimdi sen burada yalnızca X derişimini iki katına çıkartırsak zaten bakın X'in üzerinde neymiş? X'in üzerinde birinci kuvveti. Sen burada iki katına çıkartırsan derişim otomatikmen ne olur? Hıza iki katlık bir etki eder. O yüzden demek ki tepkime hızımız iki katına çıkar diyebiliriz. Peki yalnızca Y'nin derişimini iki katına çıkartırsak ne olur arkadaşlar? Şimdi bakın Y'nin derişiminin yalnız karesi değil mi? O zaman bunun iki katına çıkması demek ikinin karesi yani dört katlık bir etki edecek. O zaman demek ki dört katına çıkar diyebiliriz. Peki kabın hacmini iki katına çıkarırsak demiş. Şimdi arkadaşlar hacim nasıl bir etki yapabilir ki acaba? Şimdi evet hacim M eşittir N bölü V formülünde kullandığımız derişimi etkileyen bir ifadedir. Sen şimdi kabın hacmini iki katına çıkartırsan otomatikman derişimler ne olur? Yarıya düşer. bir bölü ikiye düşer. O zaman şimdi sen e, bak neydi formülün? Tepkime hızı eşittir diyorduk. Şuraya biraz aşağı yazayım. Tepkime hızı eşittir diyorduk. K çarpı X'in derişiminin birinci kuvveti çarpı Y'nin derişiminin ama karesi dedik ya. Şimdi sen burada evet X'ten X'in derişimini bir bölü ikinci kuvvetine getirirsen X'ten bir bölü iki kuvvetli bir azalma olur. Ama Y'den bir bölü ikinci kuvvetine yani derişim bir bölü ikiye getirirsen ama onun karesini aldığın için buradan bir bölü dörtlük bir etki yapacak. O zaman ne olur? bir bölü iki çarpı bir bölü dörtten demek ki ne olur? bir bölü sekizine düşer. Yani hızımız burada arkadaşlar. Hız başlangıca göre ne olur? Ee, sekizde birine E, düşer diyebiliriz arkadaşlar. sekizde birine düşer diye bir ifade burada kullanabiliriz. Değil mi? Anladınız mı olayı? Çünkü x'in karesi y'nin, e, pardon, x'in birinci kuvveti y'nin karesi olduğu için otomatikman böyle bir etki olmak zorundadır.
Haydi bakalım bir soru yapalım bununla ilgili. Şimdi bize burada demiş ki tek basamakta gerçekleşen bir tepkimemiz var. Pekala görüyoruz. Bu tepkimeyle ilgili olarak demiş acaba burada biz kabın hacmini dörtte birine indirirsek reaksiyon hızı kaç katına çıkar diye sormuş. Şimdi ben burada hemen tepkime hızını yazayım. Tepkime hızı eşittir K çarpı kim var orada? Karbonmonoksit gazı var. Karbonmonoksit gazıyla klor gazının burada çarpımı olmuş oluyor değil mi? Derişimlerin çarpımı olmuş oluyor. Şimdi ben burada kap hacmini dörtte birine indirirsem, yani bakın burada V'den hacmen V bölü dört yapıyorum. Yani şimdi bakın M eşittir N bölü V değil mi? Evet doğru. Sen burada hacmi dörtte birine düşürürsen otomatikman derişimi dört katına çıkartırsın. dört M yaparsın, öyle değil mi? E kesinlikle. Yani o zaman her bir maddenin derişimi dört katına çıkar. Bak bunu sayı olarak vererek de yapabilirsin. Mesela başlangıç derişimini biz bir molar bir molar düşünelim, tamam mı? O zaman tepkime hızı başlangıçta ne olur? E, K çarpı birin, birin, birinci kuvvet çarpı birinci, birinci kuvveti ne olur? K olmuş olur değil mi? Sen şimdi burada dört katına çıkartınca derişimleri otomatikmen e, derişimler dörde çıkacaktır. O zaman ne olur? K çarpı dördün birinci kuvveti çarpı dördün birinci kuvvetinden on altı K. Yani hızımız K'dan on altı K'ya çıkacak. O zaman kaç katına çıkar? on altı katına çıkar diyoruz. Görüyor musunuz? Bu şekilde bunu söyleyebiliriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Ne diyor şimdi bakalım? Sabit hacimli kapta sabit sıcaklıkta tek basamakta gerçekleşen bir tepkimemiz varmış. Burada biz ne yapıyoruz? Burada hidrojenin miktarını iki katına çıkarıyormuşuz. Azotun miktarını da yarıya indiriyormuşuz. Acaba reaksiyon hızı nasıl değişir diye sormuş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar burada? Burada şimdi öncelikle ben tepkime hızının bağıntısını yazarsam. Tepkime hızı eşittir K çarpı N ikinin birinci kuvveti çarpı H ikinin e, kuvvetinin e, derişimin üçüncü kuvveti değil mi? Çünkü önde üç var. Görüyor musunuz? Bu şekilde bunu yazabiliriz. Peki bunu böyle yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi ben burada M eşittir N bölü V yaparsam. Şimdi zaten diyor ki sabit hacimli diyor. O zaman burada molü değiştirdiğimde derişim değiştirecek mi? O zaman şimdi bak şimdi ne yapıyoruz biz burada? E, H iki için e, mol sayısını miktarını iki katına çıkartıyoruz. O zaman şimdi H ikinin molü N'den iki N olursa H ikinin otomatikmen derişimi iki katına çıkar. İki katında ne yapar? Artar diyebiliriz. Aynı mantıkla arkadaşlar başka ne var? Başka diyor ki N iki diyor. N ikinin ama miktarını biz ne yapıyormuşuz? Bu sefer yarıya götürüyormuşuz. N bölü iki yapıyormuşuz. O zaman zaten hacim sabit. O zaman N iki derişimi de ne olur? Yarıya düşer diyebilir miyiz? Evet bak bunlar bizim için önemli. Peki şimdi ben bunların başlangıç derişimlerini N ikinin başlangıç derişimini bir molar, H ikinin başlangıç derişimini de bir molar olarak kabul edersem. O zaman tepkime başlangıçta ne kadar hızla diye ilerliyordu? K çarpı bir çarpı birin küpünden K. Görüyor musunuz? Tepkime bu şekilde ilerliyor. Peki sen, sen şimdi burada ne yapacaksın yalnız? E, H ikinin derişimini iki katına çıkartacaksın. N ikinin derişimini yarıya düşüreceksin. O zaman K çarpı N ikinin derişimi artık bir değil bir bölü iki. E, H ikinin derişimi de artık bir değil iki ama onun küpünü alıyoruz. Bak o zaman ne olur? E, bir bölü iki çarpı K çarpı sekizden dört K çıkıyor. Görüyor musunuz? Evet. O zaman bakın K'dan dört K'ya hızımız ne oldu?
dört katına çıktı. Evet, cevap da bu durumda ne oluyor? C seçeneğimiz oluyor diyoruz gençler. Evet, bu şekilde dersimizi bitirdik. Umarım verim almışsınızdır. Birinci bölümü bitirdik. Şimdi bir sonraki dersimize tepkime hızını etki eden ikinci bölümlerden bahsedeceğim. İkinci bölümden bahsedeceğim. İşte orada katalizör var, sıcaklık var gibi. Onları da verdikten sonra sonra kitabımızdan arkadaşlar bol miktarda sorularımız var. Onları çözeceğiz. Doğru yanlışlar var, testler var. Tabii ki siz şu anda yavaş yavaş çözebilirsiniz. Bunları size ödev olarak vereyim. Ee, siz bunları arkadaşlar e, çözün. Çözemediklerinizi izlersiniz ve bu şekilde ilerlersiniz diye düşünüyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.